<clears throat> Şöyle. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Radgo Fizik Simülatör. Bunun editlerini çok görmüşsünüzdür, öyle kayıyor falan Stickman. Bunun oyunu çıkmıştı. Varmış aslında. Ben yeni öğrendim. Bir oynayalım dedik. Ben de daha hiç oyuna girmedim. Şimdi karakterimiz bu var. Pozlar var. Bakayım bu kadar mı poz yani? İki pozisyon. Araç yok. Şimdi start diyoruz. Ha. Şimdi. Ee, ne oluyor şimdi? Evet. Ha, şimdi anladım. Dur.
How I
Evet arkadaşlar. Reklam sorununu hallettim. Şimdi e, hızlıca başlıyoruz. Şunu şöyle yaptık ve bıraktık. Gördüğünüz gibi bu kendisi gidiyor. Böyle ondan sonra aşağıdan yokuştan ha. Böyle devam ediyor. Evet, tekrardan devam ediyoruz. İstediğimiz kadar bu bölümü oynayabiliyoruz. Paramızı fullleyip başka yerlere açana kadar. Uuu, çok fena kayıyor. Buradan böyle bir zıplatacak. Fena. Kafa kemikleri falan. Normalde buradan zıplayıp öbür tarafa gidiyordu. Full hız yapmaya çalışacağım şu an. Full hıza yakın. Çünkü full hız yapmak zor. Direkt en başa atıyor sona geldiği an. Bizimki böyle kayıyor. Dolan baş... Oo, kafa kalça hiçbir şey kalmadı. Patla lan. Patlamadı. Tüh. Hadi. Ben az önce şey yaptım. Ta o tarafa dönüp gitti. Sadece T N T'ler patlamadı. Rekorum yirmi dokuz bin skor. Hadi. Çok iyi. Benimki de buralardaydı böyle. Çok iyi. Şimdi buradan patlayıp ilerlemesi lazım. Patlamadı. Şimdi şuradan paraları aldık. Geri attık. Şimdi buradan menüye gidelim be. Evet. Ben ping pong ball yerine alacağım. Bakalım. Tamam, burası düzmüş zaten. Hem buradan aşağı. Bu ne oğlum? Hadi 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 hadi. Kenarlara takılmadan kusursuz inmem lazım. Kafa kemikleri kırıldı. Arkadaşlar bunu gerçekte yaşadığınızı düşünsenize.
Ölmüyorsun. Bütün kemiklerin kırılıyor. yirmi altı bin altı yüz otuz iki. Maşallah. Fena puan kastık. Full böyle diğer bölümleri deneyeceğim. Önce ucuzları açayım. Spin var. Hadi bir tane spin basayım. Belki bir şey gelir. Bence hile olacak. Bak dedim abi, yedi yüz coin verdik, bin coin aldık. <laughs> Bu nedir ya? Dolandırdılar bizi. Abi dolandırdılar beni abi. Bu ne? Props. O yer seçme bile var lan. Baya güzelmiş. Ah, ay yapamadık. Tamam iyi yarım. Wow. Silah atar var. Keşke silah atarı denk gelseydi. Rekor kırıyor şu an. Koş. Allah. Ya durma, hayır. Oynat şu kafanı oynat. Tekrar deneyeceğiz bunu. <gasps> Abi full yaptık. Full yaptık. Yuhuu. O kadar hızlıyız ki. Oo. Ya orada yavaşladık, yoksa full hız çok iyiydi. Bir de şurada bırakacağım bak. Şöyle yapacağım sadece. Arkadaşlar bu oyunda biraz reklam sıkıntısı var. O yüzden ben videoyu bazı yerlerinde kesiyorum. Heh, bunu deneyeceğiz arkadaşlar. En düşünde bıraktık. Buradan yuvarlanır mı? Yuvarlandık. Çok yavaş bir şekilde kafamızı kestik. Tıraş olduk. Oradan şimdi aşağıya uçuyoruz. Hemen buradan. Yani bence kötü puan kastık. iki bin üç yüz seksen üç T L. Bunlar yirmi bin, en fazla yetmiş bine var bir de. otuz reklam izleyip bunu alacak işsizler buraya. Hemen iki bin beş yüz liralığı almak için şöyle şuradan bir gidelim. Lan hiç atlayamadık. Oo, full yaptık. Bak oralara çarpma çarp. Oo, kafatası gitti. Emaneti de çarptı. Of. Abi, abi çok fena oldu. Bacaklarımız sıfır bacak açtı böyle ayrıldı. Bacaklarımız ne ya? İşte sıfır bacak açtık. Hemen buradan gidelim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradan menüye girelim. Hemen play. Highways açacağım. Şimdi kasabildiğim kadar on bin yirmi bin para kasacağım. Ve bütün hepsini çarka harcayıp o kostümleri çıkaracağım. Başlayalım bakalım. La. Aa, bir şey diyeyim mi? Ben neden bunu açtım ya? Tüh. Bu şey için bence değil mi? Şuradan araba almak için. Araba alacağım bir tane. Lan bu arabadan atlamaymış. Niye atladık dur.
Aa, gidebiliyoruz. <laughs> Güzel güzel. Böyle gidelim ki. Ama şey yok bunda. Böyle şey oluyor mu acaba? Böyle gidersek. Böyle gidince bence şey olmuyor herhalde. Puan almıyoruz baksana. Abicim bu ne, çok sıktı. Hemen. Ee, böyle gideceğiz. He, anladım. Şimdi full gaza basarak gideceğim. Buraya biraz sıkıcı olacak da. Of abicim, bizi neden böyle yerlere sokuyorsunuz? Bu nedir ya? Bununla böyle gideceğiz. Hızlanmıyor ki bari bir. Abicim yirmi yirmi beş bassa da okuyayım. Şuna bak, gitmiyor. Bir basıyor. Koşsak hatta yürüsek bundan daha hızlı. Hadi Stickman ya. Bas şu gaza ya. Dur ben basıyorum. <laughs> Eject'e basacağız ilerleyip. He, şu an skor kazanıyoruz. Ee, ne güzel beleş skor. Aha. Buradan. Allahu Ekber. Of. Oho, çok fena. Mayınlar girdi. Sonra patladı içimizde. Tam güzeldi. Ben beğendim onu. Güzeldi. Arkadaşlar e, tekrardan geldik yine reklamda. Ben o bölümü oynamayacağım. Bu bölümde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hoppa. Hadi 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 bas gaza bas bas bas. Böyle gideceğiz. Yolla yolla. Oo. Mis gibi arabamız da aşağıda patladı. İşkence çektiriyoruz bildiğin kendimize. Güzel. Tekrar deneyelim. Bu sefer şununla gazlayalım. Of, arabadan düştük çok fena. Araba da patlıyor zaten orada. Oo. Fena hasar yiyoruz. Stickman'e eziyet çektiriyoruz. Para kazanıyor. Evet, devam ediyoruz buradan. Şimdi şurada gaza basalım ya. Full full gaza basacağım.
Fena fena. Hadi. Hadi o bombalara patla. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Mükemmel. Çok iyiydi. Hemen burada. Hemen şimdi şu bölüme geçeceğim ben. Farklı bir bölüme geçeceğim. Şuradan Pimpon Hall arabayla. Pimpon Hall'ü arabayla geçeceğiz. Şöyle yaptık. Oo. Fena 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 fena. Hadi. Oo, fena. Patla. Bir de oradan sek. Aşağı düş. Adam öldü mü geldi bir saniye. Bir de şeyde şunda deneyelim arabayı. Dur lan, hemen şuraya gaza basalım. Lan oğlum adam akıllı gaza basamadık ya. Resetle ya. Yine düzgün gaza basamadık. Hemen ters dönüyor. Azıcık aşağı böyle şey yapması lazım. Şuradan şöyle sürüklendik. Mükemmel. Şuradan da aşağı ise çok fena puan kasarız da. Şimdi gaza bas. Eyvah, eyvah Sultan, eyvah. Fena fena. Hadi, hadi bak oradan da. Mükemmelsin be. Nesin sen? Yattı. Adam öldü ya. Tamam, şimdi şunlarda bonus para, bonus para verdi, eyvallah. Güzel. Oha. Devleti çökerteceğiz. Şunlara bak, şunlara bir sürü para kazandık oğlum. Tamam. Başka nerelerden para kazanabilirim? Her yerden para kazanmaya çalışıyorum. Oo. Buradan renk ayarlası, ayarlaması yapabiliyorsunuz. Buradan yerin renk ayarlamaları var. Ben sade bırakacağım şimdi. Elementleri seçebiliyorsunuz arkada. Evet. Ben şu an normal ayarlarıyla kalsın. Bu da vakiti yavaşlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz. Arkadaşlar çok fena fazla paramız oldu. Bu zamanı yavaşlatıyormuş. Şimdi buradan spin'e giriyoruz. Bir sürü spin yapacağız abi. Spin de spin. Full böyle spinden para. Tamam. yedi yüz verdik. üç yüz fazlasını aldık. Mantıklı. Tamam. Buradan bin beş yüz aldık.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. yüz. Şu an arkadaşlar Stickman tepki videosu bu. Normalde Brawl Stars veya korku videosu gelecekti. Onlar eşit çıktı. Ama şu an onları sonra yapacağım. İkisini de yapacağım. Full para çıkıyor ya. Ya hileli bir spin bu. Gelmiyor ki. Çıldıracağım ya. Bari hep bin versin. Baksana. Hemen arkadaşlar şuradan bir spin daha çevirdik. Son spinlerimizi çevirelim ve videoyu kapatalım. yüz. Bu da son bütün takipçiler, aboneler ve kapibaramız için. Evet. Ve sonuncusunda ne gelecek? bin beş yüz altın. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. En yakın zamanda videolar gelecek. Bay bay.